Sıfat çeşitleri, sıfat çeşitleri iki ana kolda incelenir arkadaşlar. İki ana kola ayrılır. Niteleme sıfatları, belirtme sıfatları. Belirtme sıfatları kendi içinde dörde ayrılır. İşaret sıfatları, belgisiz sıfatlar, soru sıfatları, sayı sıfatları. Sayı sıfatları kendi içinde beşe ayrılır. Asıl sayı sıfatları, sıra sayı sıfatları, kesir sayı sıfatları, üleştirme sayı sıfatları, topluluk sayı sıfatları. Evet, bu sayfayı dikkatlice incelemenizi öneriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, bu çalışmayı yararlı bulduysanız beğenmenizi, Umgaba Akademi'ye henüz abone değilseniz abone olmanızı, Umgaba Akademi'yi takip etmenizi rica ederiz. Unutmayınız, öneri ve yorumlarınız bizim için çok önemlidir. Herkese başarılar dileriz. Diğer çalışmalarımıza da bakmanızı öneriyoruz. Çünkü diğer çalışmalarımız da ilginizi çekebilir ve işinize yarayabilir.